Onların karşısında elif gibi dimdik durup biz de burada varız deyip sizin ideolojilerin hepsi çürük ve artık İslam geldi. Sizin yaşamış olduğunuz bütün problemlere bir çözüm var ve biz insanlara bunu vaat ediyoruz. Ve sizin elinizdeki bütün ideolojilerin hepsi çürüktür. Biz bunu artık masaya koymak istiyoruz. Evet abiler, cümleten selamünaleyküm tekrardan. Şimdi söze başlamadan önce sizlere şunu sormak istiyorum. Biz elhamdülillah buralara geliyoruz, sohbetleri dinliyoruz. Ruhumuz rahatlıyor, manevi olarak gıdamızı alıyoruz. Peki biz bu sohbetleri dinledikten sonra ne yapmamız lazım? Bu noktada fikri olan var mı? Abi sohbeti dinledik, ben şunu yapacağım, ben şunu yapmam lazım diye bir fikri olan var mı? Evet Yiğit.
Sohbeti günlük hayatta yaşamam lazım.
Evet.
Allah'ı daha iyi tanımam lazım.
Evet, çok güzel.
Daha fazla insana ulaştırmam.
Çevreme bunu ulaştırmam lazım.
Evet.
Çevremde kalmamalı lazım.
Bunu rutin olarak devam
Rutin olarak devam ettirmem lazım. Manevi olarak mı yoksa yine? He, manevi, tamam. Şimdi bu soruyu sahabe efendilerimize sorduğumuz zaman, Hazreti Ali'ye sorduğumuz zaman, Hazreti Ömer'e sorduğumuz zaman, onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ders dinledikten sonra, sohbet dinledikten sonra ne diyorlardı? Ya Resulallah, bize düşen ne? Biz ne yapmamız lazım diyorlardı değil mi? Şimdi biz de buralara geliyoruz, sohbetler dinliyoruz ama bizler bir Müslüman olarak sadece kendimizden sorumlu değiliz. Biz sohbet dinledikten sonra ya hep mesela sahabe efendilerimizi anlatıyoruz, dinliyoruz. Ya gerçekten ya bak Ahmet abi de anlattı. Yani insana ayrı bir ruh veriyor. Ya onları dinlediğin zaman ayrı bir ambiyansa giriyorsun. Ama mesele sadece bu değil. Mesele şu. Ya ben şimdi bu sahabe efendimi dinledim. Hazreti Ömer'i dinledim. Hazreti Ali'yi dinledim. Hazreti Osman'ı dinledim. Peki ben bu aşamada bundan sonra ne yapmam lazım? Bana düşen ne diye kendimize bir vizyon çizmemiz lazım. Doğru mu? Eğer biz bu vizyonu kendimize çizmezsek ve bu noktada dertlenmezsek o zaman ne olur biliyor musunuz abiler? Piyasa başkalarının eline geçmeye başlar. Bakın şu an giyimlerimiz, kuşamlarımız, konuşmalarımız, tarzlarımız, ideolojilerimiz, yaşamlarımız kimin elinde? Kim belirliyor? Doğru mu? Netflix'ten, Marvel'dan devamlı bize ne geliyor? Algılar geliyor. Dizilerden, filmlerden. Ya bak ben hatırlıyorum ya, ben köyde büyüyen bir adamım. Önceden televizyona baktığın zaman bir haram görüntü çıktığında ya çok değil bak 15 yıl önce gözünü kapatırdın. Ama şu an şu asra bakıyorsun, asır faiz normal gibi. Bak benim tanıdığım insanlar var. Adam camiden çıkıyor. Konuşuyoruz. Abi diyorum nasıl ettin diyorum. Ev aldın mı? Aldım. Elhamdülillah aldık diyor. Nasıl aldın diyorum. Ya şu bankadan filan bankadan diyor faiz çektik diyor. Ya nasıl oluyor bu ya? Ya sen bir yandan namaz kılıyorsun ama bir yandan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a savaş açıyorsun. Yani helaller ve haramlar karışmış.
Zina zaten mübah, normal, herkes yapıyor. Metroda, dışarıda, her yerde yapılıyor. Doğru mu? Dizilerde, filmlerde zaten bunu ailecek artık oturup izliyoruz. Bize çok normal geldi. Faizler, haramlar, günahlar, sefat bize çok normal geldi. Ya peki bir şey soracağım. Ya bu nasıl oldu? Nasıl bu hale geldik? Yani şu 15 yıl içerisinde nasıl bu hale geldik? Camiye gidiyorsun. Ya gideyim güzel bir ortama gideyim diyorsun. Orada biraz ferahlayayım. Biraz ruhum rahatlasın. Cenab-ı Allah ile rabıtamı kuvvetlendireyim diyorsun. Ama gidiyorsun camiler cami değil ki. Turist kaynıyor. Nasıl oluyor bu hale? Nasıl geldik? Ki şu anda da son süreçte bakın şaka yapmıyorum. Çok ciddi manada geliyorlar. Bu son 3 gün içerisinde çok farklı bir mevzu duymaya başladım. Ama bunu ben size söyleyeceğim. Hani şevklenelim, hakikat alalım, maneviyat alalım, işte mutlu olalım ama bazı gerçeklerden de yüzleşelim ve bu noktada bir şeyler yapalım. Duyduğum mevzu şu: LGBT olayı. Bakın artık her geçen gün farklı bir noktaya gidiyor. Daha bakın 2 gün önce mi dün mü ne bir arkadaştan duydum. Komşusunun oğlunu yıllar sonra öğreniyor ki cinsiyet değiştirmiş. O haberi aldıktan sonra çok fazla geçmiyor. Karşı mahalledeki bir çocuk, bakın çocuk bunlar hani büyük değil. Çocuk hakeza o da şu an ağzıma alamıyorum ama o da farklı bir hale gelmiş bir çocuk. Tanıdığım bir insan, çocuk, o da çocuk. Şu an erkek gibi davranıyor. Peki bir şey soracağım. Ya nasıl böyle oluyor? Son zamanlarda biliyorsunuz zaten artık her yerde algımızla iyice oynamaya başlıyorlar. Yani biz artık haramı, helali zaten karıştırdık. Faiz zaten helal mi haram mı? Tartışmasına bile girmiyoruz. Haram mı haram? Tamam, sıkıntı yok. Biz yaparız. Namaz kılsan bile yapıyorsun. Doğru mu? Ama artık iş nereye geldi? LGBT olayına kadar geldi. Ve bu sadece benim duyduğum. Geçen Nesip nerede? Nesip'le bir araştırma yapıyorduk. Ya çok hani böyle anlamsız bir yerin içerisinde LGBT işareti. Bakın ta oraya kadar gelmişler. Ve her yerden algı vermeye çalışıyorlar. Peki bize her yerden bu şekilde algılarını dayatırken bizler bu noktada bekleyecek miyiz? Vallahi billahi. Eğer biz beklersek bu yangın bize de gelecek. Gelecek, şu an söyleyemiyorum ama çok yakından tanıdığım bir insanın şu an başına geldi ya o vaziyette. Ve bu yangın bize kadar geliyor bakın. Eğer biz bu noktada sohbetleri dinledikten sonra harekete geçmezsek, özellikle sohbeti de dinledikten sonra mesuliyet bize artık bindi. Biz bu noktada bir şey yapmazsak vallahi bu yangın bize de sıçrayacak. Ve sonra diyeceksin ya benim evladım nasıl böyle oldu? Ya benim canparem niye böyle oldu? Olur, olur. Sen harekete geçmezsen, sen bir şey yapmazsan olur. Başkasının ideolojisini alır kendi hayatına yerleştirir. İşte biz de bunu bildiğimiz için, biz de bunu gördüğümüz için bir şeyler yapmak istiyoruz. İnancımızı insanlara yansıtmak istiyoruz. Bir Allah var ama inandığınız gibi bir Allah değil. Bir Allah var, bir ahiret var. Biz bu inancımızı insanlara yansıtmak istiyoruz. Ve bu noktada sinema sektörünü kullanmak istiyoruz. Kendi platformumuzu kurup biz de burada yerimizi koymak istiyoruz. Biz de buradayız deyip onların karşısında elif gibi dimdik durup biz de burada varız deyip sizin ideolojilerin hepsi çürük ve artık İslam geldi.
Sizin yaşamış olduğunuz bütün problemlere bir çözüm var ve biz insanlara bunu vaat ediyoruz. Ve sizin elinizdeki bütün ideolojilerin hepsi çürüktür. Biz bunu artık masaya koymak istiyoruz. Ve bunu sinema sektörüyle, bunu kendi platformumuzu kurarak yapmak istiyoruz. Gaziantep'ten anamızı, babamızı, yurdumuzu bırakıp geldik, hicret ettik. Allah için artık bir şeyler yapmak istiyoruz. Ama bu noktada abiler söyleyelim. Yani biz tek başımıza bu işi yapamayız. Olmaz. Yani küfür ciddi manada geliyor. Şimdi burada 6-7 tane adamla nasıl yapacağım bu işi? Olmaz. Ahmet abinin hesabında ne yaptık? Kısa reels yarışması yaptık. Niye? Sadece biz hareket etmeyelim. Cemaat işi olmasın bu. Dernek işi olmasın. Bu ümmet işi olsun. Ki zaten kuracağımız platformda da bizim adımıza olmayacak. Ümmet adına olacak. Artık dernek şahı değil. Ümmet adına artık bir proje ortaya koymamız lazım. Ve biz burada gerçekten bazen konuşuyoruz. Yani aklımıza bir şey geldi, bir proje. Ya tartıyoruz, hikmetli mi hikmet? Hemen faaliyete geçiriyoruz. Ki şu an yeni bir projemiz daha, belki sosyal medyadan duymuşsunuzdur. Kermes Kafe projesi. Yani tebliğ projesi. Aşağıda zaten biliyorsunuz sohbet yapıyorduk. Artık orayı daha verimli bir hale getirmek için Kermes Kafe projesi tebliğ alanı oluşturmak istiyoruz. Biz burada kermes yaptığımız zamanlara çok ciddi manada aktif oluyor. Devamlı birileri giriyor çıkıyor ki merkezi bir yer olduğu için, ki bizzat ben şahit oldum. Bir tane abi eşiyle birlikte gelmişti. Tuzla mıydı, Beylikdüzü mü? Çok uzaktan geldi. Bizlerden tanışmak istedi. Ya biz de tebliğ yapıyoruz ama siz nasıl gençlere ulaşıyorsunuz? Bakın orada ne oldu? Bir fikir alışverişi oldu. Adam geliyor masaya indiriyor. Bana diyor Allah'tan bahsetme. Bana İslam'dan bahsetme. 2 saat sonra diyor ki adam ben sizi çok sevdim 10 numara diyor. Ben de buraya gelip gideceğim diyor. Gelip burada çay içiyor. Şimdi bakın bu kadar ön yargılı insanlar geliyor ve aşağıda bir şekilde bir iletişim kuruyoruz ve hayatı değişmeye başlıyor. Ve bu Kermes Kafe projemizde biz bunları hedefliyoruz. Devamlı bir hareketlilik olsun istiyoruz. Devamlı gelen insanları burada hakikat anlatalım. Onlara inancımızı anlatalım. Onlara burada yapacağımız projeleri anlatalım. Onlar da bize destek olsunlar. Üçüncü olarak da açıkçası abiler biz burada kendi yağımızla kavrulmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun destek veren abiler var. Ama açık konuşalım, bu bizim yapacağımız projeler sinema sektöründe işler yapacağız diyoruz. Kendi platformumuzu kuracağız diyoruz. Şimdi bu noktada bizim gücümüz yok. Bu tek başımıza olacak bir şey değil. Hem maddi olarak hem manevi olarak hem kurgu olarak hem senaryo olarak bizim işimiz değil bu. Hepimizin işi. Ve biz bunu asla tek başımıza yapamayız. O yüzden bu noktada sizlerden destek bekliyoruz. Ve aşağı kısımda dediğim gibi 3 tane hedefimiz var. Ve biz ya Allah ya Bismillah dedik, başladık. Bu hafta bazı noktalarda çalışmalar yaptık. Yani hedefimiz bir ay içerisinde orayı halletmek. Hallettikten sonra oradan gelen herkese maddiyatla da hem medresemizin ihtiyaçlarını hem de ileride yapacağımız sinema sektöründeki işlere veya diğer yapacağımız kendi platformumuz noktasında oraya maddi olarak destek vermek istiyoruz. Ve bu noktada da herkes taşın altına elini atsın. Dediğim gibi abi, atmayan adam o yangına maruz kalır. Allah razı olsun hepinizden. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.